Arkadaşlar merhaba. Bugün boss challenge yapıyoruz. Bu tabi ezik salak. Ben bunu yenerim. Ve böğürtlen topu nasıl olmuş? Wow. Ben atlayamadım. Beşenle ben geçerim de. Çarpın siz. Beş canla ben geçerim. Şimdi şeyleri gönderecek bana. As. Öldüm yanlışlıkla. Yanlışlıkla ölmüş olabilirim. Nasıl sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Başka ne videosu çekeyim? Roblox'ta çekebilirim isterseniz. Murder Mystery oynarız. Katil. Abi çıldırıyorum. Şu boss'u yenemedim. Daha mağaralara geleceğiz, yenemedim şu boss'u. Ben aslında yenerim de videoda konsantre olamıyorum. Videodayım diye yenemiyorum. Çat çat. Hem reis bunun bug'ı var. Böyle yapın, birinci oluyorsunuz. Bye bye. Ben bunu geçmişim, o yüzden sıkıntı yok. Dur. Atlayayım. Tamam, şimdi Ninja Boss. Ormanın derinlikleri. Ben Ninja'yı geçemiyorum birader. Sonra iki tane falan açıyordu. Kesin. Amına. Of. Ben bosslarda geriliyorum biraz. Ananı. Kamerayı düzelteyim derken öldüm.
Şimdi en baştan başladık. En gıcık olduğum şey. Ölüyoruz, baştan başlıyoruz. İsterseniz Roblox oynayalım. Brawl Stars videosu niye gel? Ben unuttum ya. Evet. Ben geri geldim. Can tazeli. Az önce bir talihsizlik oldu. Bir işim vardı. O yüzden. 2 dakika arkaya baktım, biz ölmüşüz. Lan. Easy easy. Arka titre. Boss videosu. Geçerek. Benim en sevdiğim boss hangisi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Benim karanlık fabrika. Tipi de güzel. Böyle bombacı var. Pıp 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 pıt yapıyor. Ananı. Aa, ninja kafama düştü, ölmedim. Gol. Bak sinirlendi. Bak ninja'ya kafamıza atıyor, zıplayacak. Siz buradan kaçın. Çünkü ninja oraya geliyor. Ben burada bekleyeyim. Tamam. Ninja boss'u da güle güle diyoruz. Bundan sonrası zaten kolay. İki zıplıyor. 2 dakika talihsizlik oldu da. Odama biri bastı. O yüzden ben de videoyu durdurmak zorunda kaldım. Tamam, sıkıntı yok. Hep beraberiz. Tamam, bunu da yeniyoruz. Şimdi ne geliyor? İzleyelim animasyonu. Ben izledim de siz izlememişsiniz. Karanlık fabrika. Karanlık. Çok karanlık. Şimdi 45'e geldik. Bir git be hocam. Ben premium'a geçmedim. Boşuna para harcamayayım. Uy, gidiyordum. Çat.
Tamam, şimdi şu ortası geliyor. Bak abicim, şu köşeye geçiyorsunuz. İki tur. Bir daha düşmeyecek. Ondan sonra şuraya geçeceğim ben. Tamam. Şimdi şuraya geçeceğim. Tamam, okey. Şimdi burada duracağım. Bitiyor. Uf. Şimdi buradan gelecek. Hadi bombacı yap. Pat, yanağında patladı. Kendi askerimi patlattım. Tamam. Son yer. Hadi zıpla. Bye bye. İyi mi, görüyorsunuz mu? Görüyorsunuz. Ben boss olmak istiyorum. Kare olmak istiyorum ben. Biz niye topuz? Biz niye hep topuz? Tamam, şimdi Ay Savaşı. Ya Ay Savaşı güzeldi. Sonunda falan lazer falan atıyor. O yüzden sevmiyorum ben Ay Savaşı'nı. Zaten 50'de mi falan çok güçleniyor, böyle aşağı düşüyoruz. Tamam, geri geldik. Az önce babam odama girdi de sıkıntı yok. Ya ben burayı sevmiyorum ya. Kamera yamukmuş. Anladım. Uf, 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 uf. Burada hareket bile etmem. Ben kamerayı düzelteceğim mi? Yanlışlıkla ölmüşüm.
Buna boss'a odaklıyım. Yüzden kamerayı düzeltemiyorum. Siz kötü görünüyorsunuz, özür dilerim. Burada ölürsem çığlık atarım. Gidiyorlar. Gidin gidin gidin. Geldi bizim boss. Herkes burada geçemiyor. Sese geldiği bir kanal var. Egemen Kan buraya geçememiş. Bak nasıl geçiyorum, izle. Tekte can bile gitmeyecek. Can bile. Canım gitmeyecek. Anam. Zort. Hadi. Dur kamerayı düzelteyim ben. Şimdi görüyorsunuzdur. Şimdi 4 canla 75'e geçiyoruz. Ya sen bebesin la bebe. Biraz bebe olmayabilir. Ama olsun. Oğlum bebesin la sen bebe. Bebe la bebe bu. Oğlum la bunlar bebe la bebe. Tamam, şimdi zıplayacak, lazer falan alacak. Burayı bilmeyen gelsin yapsın. Bak. Bura basit. Dur, lazer geliyor ya. Geç. Okey. Ananı. Uy, gördünüz mü hareketi? Tamam, boss'a güle güle. Daha bitmedi, dur dur dur. Bizim kız arkadaşımız var. Ya, of. Oğlum bura çok zor ya. Her yerden lazer geliyor. Ben buraya sinir oluyorum. Geçemezsem. Geçemezsem. Tamam, geçeceğim geçeceğim geçeceğim. Sen de bir şey yap aşkım. Of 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 of. Tekrardan başlayacağım. Bir canım var. Ölmemem lazım.
Of. Mağaralara geçemedik. Ben gel. Oyunu burada bitiriyorum. Videoyu sevdiyseniz like atın. Sonraki boss'u niye geçemedim derseniz ben yine geçerim. 5 hak alıp da geçerim ama tekrardan başlayacağım boss'a. Ben buna sinir oluyorum. O yüzden video beğendiyseniz like atın. Tekrar o boss'u geçmek... Ya ben ne anlatıyorum? Tamam, bay bay o zaman. Görüşürüz.